Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dişçiye gideceğiz. Benim şuramdaki dişim ağrıyor. O yüzden de dişçiye gideceğiz. Selen de baba ağlıyor.
Dişçiye Deren gidiyor, Selen ağlıyor. Selen, neden ağlıyorsun anneciğim?
Vermeyeceğim.
Söylemeyeceksin. Aa, neden? Merak ettik ama biz. Aa, bakın bir sürü Selen oldu. Şu an dört tane Selen var gibi görünüyor. Aa, dört tane Selen yaptım. Bakar mısın Deren? <laughs> Biz bir tane Selen bize yeter değil mi?
Yoksa bizim başımız şişer şişer arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane Selen olsa bile bizim başımız şişmekten biz bayılırdık.
<laughs> Ama benim kızım çok akıllı bak. Ablası hemen sustu bile.
Ama bazenleri de e, uyku onu saçmalatıp da gıcık edebiliyor bizi. Hatta bazen bir keresinde benim ödevimin ucunu karalamıştı.
<laughs> Evet, hazır mısın? Gidiyoruz. Hadi o zaman yürüyün bakalım.
Ben biraz dişçiye gitmekten korkuyorum. Ee, ama siz sizin de bir çürüğünüz varsa korkmayın. Annem dolgu yapacaklar dedi. Acımayacak yani çekmeyecekler dedi ama ne olur. Ne? Ee, istemiyorum, biraz korkuyorum ama çürüğüm olduğu için gitmek zorundayım.
Tabii ki, yoksa dişimizi kaybederiz değil mi? Çekilmek zorunda kalır. Selen, sen korkar mısın dişçiden? Korkmazsın tabii. Aferin kızlarıma benim. Hadi binelim arabamıza.
Arkadaşlar şimdi geldik. Evet, şimdi yapacağız. Biraz korkuyorum, biraz heyecanlanıyorum. Ben de geldim.
Maskelerinizi kapatın o zaman. Gidiyoruz.
Ben de geldim. Yanımda da ya. Ay oradan kaç tane diş çıkmıştı.
<laughs> Evet, hadi gel bakalım.
Arkadaşlar kata çıkmamız gerekmiş. Buraya pencere koymuş hava alsın diye.
Otur bak. Başka çocuklar da var, gördün mü? Değil mi? Otur bakalım Selen Hanım.
Arkadaşlar biz şimdi dişçiye geldik ve çıktık. Burada video sokma şeyleri var. Ama biz, bize yapmayacaklar öyle. Benim sadece buramda bir çürük var. O çürüğüme dolgu yapacaklar. Hı hı.
Şimdi biraz heyecanlanıyorum. Biraz da dolgu yapacakları için biraz da
Dolgu yapacağından emin değiliz ki, baktıracağız sadece. Ben sadece dolgu e, yapabilirler e, ama çekmeyecekler dedim. Çürük var diye dedim onu.
Evet.
Endişelenme yani, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Şimdi bekleme salonunda bekliyoruz. Sırada hastalar varmış.
Ben maske yaptım bak.
<laughs> Evet, çok güzelmiş masken Selen. Biraz burada bekleyelim.
Öyle mi fırçalanır diş? Çok güzel. Aşağı yukarı aşağı yukarı yapıyor musun? Aferin. Aşağı yukarı fırçala fırçala. Açtın mı ağzını? Arka dişleri fırçaladın mı? Arka dişleri fırçaladın mı? Çok iyi. Hı hı. Mırçala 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 mı? Evet, beklerken Selen'i de artık bununla oyalamaya karar verdik.
Arkadaşlar salona geldim. Biraz korkuyorum. Burada garip garip bir şeyler var.
Evet, onlar diş vidayla yapılıyor bak. Dişlerimize iyi bakmazsak sonra sonumuz böyle vidalı dişler olur işte. O yüzden dişlerimizi günde en az iki kere fırçalamalıyız. Ve şeker ve çikolata yedikten sonra da hemen fırçalamalıyız, değil mi?
Hele yeme, hele çikolata ve şeker yediğimiz zaman hemen. Yemek yediğimiz biraz zaman biraz aradan bir şey geçince fırçalar.
Evet arkadaşlar.
Sıkıntı yok ama yine de fırçalasak iyi olur.
Evet, bir de size çok önemli bir bilgi vereyim.
Bura ne ya?
Süt içince hemen fırçalıyoruz. Kola içtiğimiz zaman, böyle asitli içecek içtiğimiz zaman da yarım saat sonra. Ama hemen suyla çalkalamamız gerekir.
Deren Beyza, çok memnun oldum. Kaç yaşındasın peki?
Altı buçuk.
Öyle mi? Kardeşin kaç yaşında? O da çok tatlı.
İki buçuk.
Ya çok benziyor. Senin kardeşin olduğu çok belli, biliyor musun? Şikayetiniz nedir?
Çürüklerimiz var.
Hı hı.
E, ağrısı var.
Tamam.
Yaşa.
Tamam. Sen bir yaslanır mısın? Evet. Şöyle bir bak. Evet. Aralara yiyecek kaçtığı için oluyor. Böyle vurdum.
Ah.
Ağrı oldu mu? Şöyle bak, ona vurmayacağım. Başka bir dişine vuracağım. Olur mu? Elini bir çeker misin? Bunda ağrı var mı? Peki bunda? Ona bir tekrar bakabilir miyim Deren? Yavaş vuracağım. Bunda? Çok özür dilerim. Bu çok ağrıyor. Ee, o dişe kanal tedavisi yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar, biz şimdi işten geldik. Ben ablam işten geldi. Ve
Hepinize hoşça kal demeye geldik. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı,
hoşçakalın.
Hoşçakalın.
like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.